Herkese merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Ben Hikmet, 1600 lirayla karşınızdayım.
Here we go, betting times
Lightning Rulette'deyiz. Şansımı bugün burada deneyeceğim. Taktiklerime güveniyorum. Güzel bir para kazanacağım.
26 black, red,
Dikkatlice videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Hadi bakalım. Taktiğimiz çok basit. Son gelen 3 rakamımızla ilgili olacak.
14 red, below number 4 in section, second dozen second column, number 826 winners, guys.
2, 13, 14. Güzel. Hemen şuradan 14'ü aldık. Şuradan 2'yi aldık.
Darish, 491, Stop, Masterclass, Janko, you're the top winners.
Şuradan da 13 çevreye girdik.
Enjoy the wins. Congratulations.
Şöyle kasamın yarısını ilk el bastım.
Playing betting Let's continue with the next
İlk elin günahı olmaz diyerekten. <clears throat> Taktiğim çok basit arkadaşlar. Üçlü kombinden, yani potumuzu 3'e alıyoruz. Son gelen 3 rakamın çevresini alıyoruz. Bu kadar basit.
betting times closed.
Bakalım bu taktiğimizle ben çok para kazandım. Bugün sizlerle beraber tekrar deniyoruz.
Lightning 14, 17, 3, 1, 400x on 17 black.
Kaç para kazanacağız? 17'de 400 katı var. 14, 17, 31. Gir lan 17'ye. Yes be! Girer girmez 400 katını yakaladık.
17, guys, no way. 400x
İşte budur. Ne dedim size?
number 4 line section.
Taktiğim mükemmel. 1600 liradan 16.000 liraya.
793 winners, 524, 400.
Kasamız 10 katına çıktı. Harikasın bebeğim. Mükemmel.
Best win we had in this session by far.
Şimdi 17'yi aldık. Şuradan 13'ü biraz uzatırız.
Now let's go with the SSBT Pablo, top winners.
Şuradan da 14'ü alırız.
Congratulations, well done, guys. Good job. OMG, Dan. Yeah, we got it for sure.
Mükemmelsin be. Dostlarım ne dedim? Ya var ya, gerçekten bu oyunun kitabını yazdık ya. 400 katı ilk el bak.
Betting times closed.
İlk el girer girmez 400 katı 17'den aldık.
Go, let's play. And we're looking at 17, 4, and 150.
Güzel x'lerimiz var. Güzel x'lerimiz var. 17, 20, 27. Bir tane daha yakalar mıyız? 4. Hadi be.
4 black, ladies and gentlemen, below number section, first dozen, first column,
Çok gittin. Çok gittin. O kadar gitmeseydin alırdık. Sıkıntı yok. 4'ü aldık.
664 winners, guys. Henry, Chicken, Felix, Sam, Yanko, Antonio.
Şuradan 17 çevreye uzanalım. Şuradan 14'e uzanalım.
You guys are the top winners. Enjoy the wins, everyone. Congratulations. Thank you for playing. New betting time now. Let's get ready for the next round.
Haydi gelsin. Gelsin. Çok güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Mükemmeldi. 1600 lirayla oyuna başladık. İlk elden kasamızı 10 katına çıkardık.
Betting time closed, guys. Let's continue with the next game, ladies and gentlemen.
16.000 lira yaptık.
Let's play.
2 tane yıldırım var.
So we're looking at 22 and 30.
22-33 bayılırım.
Next on 22 right now.
22-33. 4, 17 ve 14 çevresindeyiz. Göremiyorum ki nereye gittin?
Got 8 black, ladies and gentlemen.
Abisi çok alakasız atmaya başladın.
Low number 2 section. First dozen second column, low 824 winners, guys.
Neyse, sırf o 17'nin hatırına, sana sesimi çıkarmıyorum.
Lau, Pablo, Felix, you guys are the top winners. Enjoy the wins. Thank you for playing, guys. Yeah, remember, if you want to be eligible for lightning multipliers, guys, then straight up is the way to go. No outside bets are available and highly advisable, but if you want to be struck by lightning,
Şöyle 2310 liralık bir bahis yaptım.
so straight up
Kasamı 10.000 liradan aşağı düşürmeyeceğim arkadaşlar. Parayı kazandık.
close, guys. Yeah, low numbers, only two high numbers in Last 10 games.
Aşağı düşmenin anlamı yok. 2 ve 10'da varız.
2, 10, 29 black, 50x across the board.
Güzel abi. 2 ve 10'da varız.
Good luck.
2'ye gir. 2'ye gir. Yes! Gelsin.
2 black ladies and gentlemen, another
Güzel. 50 katı. Mükemmelsin bebeğim. 6500 lira.
low number.
4 elde 2 tane X yakaladık. Çok güzel be.
766 winners, 530 fly.
Çok güzel be.
It's awesome.
Şuradan bir saniye bebeğim.
Felix, KB, Rockets, Hin, EB, you guys are the top winners.
Şuradan 8'i aldım. Şuradan 2'yi aldım.
Congratulations. Good job. Well,
4 de onun içinde zaten. O zaman şurayı birazcık uzatalım.
we have like what, 6 black numbers last 7.
Ay katlayamadım. Tüh, Allah seni kahretmesin.
Greetings everyone, welcome to Lightning Roulette.
Yetişemedik ya. Tüh. Çok da güzel bahis yapacaktım ya.
Closed. Let's continue with the next one, ladies and gentlemen.
Katlama yapamadım ya. Neyse. Dostlarım bu arada Instagram hesabım CasinoHikmet.
2 black, 35 black.
Videonun açıklama kısmında linki mevcut. Kasa katlatmak isteyen, borcu olan, sıkıntısı olan, derdi olan herkes oradan bana ulaşabilir. Aklınızda bulunsun. Benimle oradan iletişim kurabilirsiniz. Bak 11 geldi.
Here goes 11 black from the section, guys, from the left, second column, low number.
Gördün mü? Katlayabilseydim çok güzel para alırdım. Şimdi şuradan 11'i aldık.
780 winners, Pablo, Jigit, Felix, 836, Woody.
Dur. Potu uzatalım. 11'i aldık.
You guys are the top winners. Enjoy the ceremony.
2'yi aldık.
Congratulations. Thank you for playing. You betting time now. Let's get ready for the next one.
Şöyle bir yüklenelim. Güzel abi. 2200 liralık bahisimizi aldık. Devam ediyoruz. Dostlarım oynadığım, güvendiğim ve önerdiğim firmaların güncel linkini sizler için yoruma sabitliyorum.
Here we are, closed. Let's continue with the next round, ladies and gentlemen.
Bilginiz olsun.
Good luck.
Oradan girip gönül rahatlığıyla oyun oynayabilirsiniz.
Number 17 black, 25 black, 50x game.
Aklınızda bulunsun. 17'de 50 katı var. Bir de 17'yi aldık mı? 17'de bir 400 yakaladık. Bir daha 17 alırsak. Abi niye topu durdurdun orada?
Here goes 3 red, ladies and gentlemen.
Topu nasıl orada durdurdun amına koyayım ya?
Section first left column, low number.
Hayret bir şey, yemin ediyorum.
745 winners, guys. Spidey, Pablo, F2, 1, Tommy.
3'ü al. 11'i al. 2'yi al.
You guys are the top winners.
Bu ele yüklenirim.
Enjoy victory ceremony. Congratulations. Thank you for playing.
Bu ele yüklenirim biraz. Bu el güzel bir el.
Let's get ready for the next round.
3, 11, 2. Son gelen 3 rakamın çevresini alıyoruz arkadaşlar. Taktiğimiz basit. Gördüğünüz gibi toplamda 8 el falan oynadık. 8 spin falan çevirdik. 2 tane X yakaladık.
Let's continue with the next game.
Gayet iyi gidiyoruz.
And we are looking at 13 and 30 right now, guys.
İkisi de var. 13 ve 30.
50x on the
Bunlardan birini rica edeceğim. Nerede?
That is going to be ladies and gentlemen.
0 mı? Alayım bebeğim. 3'ün çevresi. Alayım bebeğim.
872 winners, Fire Player, F2, Felix, and Woody among the top winners.
Şimdi şuradan 3'e uzandık. Şuradan 0'a uzandık.
Congratulations.
Şuradan da 11'e uzandık.
Hot numbers right now, 24 black, 26 black, 2 black, 17 black, and 9 red.
<clears throat> Birazcık çevrelerini genişlettim.
5 are the hot numbers, 24 black being the hottest one tonight.
Rakamlar birbirlerine çok yakındı diye üstüne katlamasın diye birazcık çevrelerine genişlettim. Bu da çok güzeldir. Bunu da denemelisiniz. Yani
Betting time's closed, guys. Let's continue with the next game.
nedir o?
12, 18, 27, 100x on 12 and 18.
Güzel. 12 ve 27. Alayım birini bebeğim. Birini alayım. Bir tane daha alırsam zaten bana yeter.
8 mi? Alalım 8'den gelsin.
And black, ladies and gentlemen, low number casino section, low number.
11 çevre. Çok güzelsin bebeğim. Çok güzelsin.
792 winners, guys. Lala Pablo, Blinka, Doberman.
Şuradan 8 aldık mı? Aldık. Şuradan
You guys are the top winners. Enjoy the victories. Congratulations. Thank you for playing
uzatalım abi.
Now let's get ready for the next round, ladies and gentlemen.
Hemen 3360 liralık bahisimizi aldık.
In a couple of seconds, ready and rest.
Devam ediyoruz. Dostlarım unutmayın. Dediğim gibi Instagram hesabım CasinoHikmet. Videonun açıklama kısmında linki var.
Alright, guys, betting time's closed.
Oradan bana ulaşabilirsiniz.
Let's continue. Here we go.
Kasa katlatmak isteyen, borcu olan, sıkıntısı olan herkes yazabilir.
28, 8, 8 black, 26 black, 150x 10.
Oynadığım, güvendiğim ve önerdiğim firmaların da güncel linkini sizler için sabitliyorum yoruma.
Continue right now in the blind section. Second second available number.
Aklınızda bulunsun. Bu el atmadı. Nedir abi?
Thank you, Seth.
14 mü? Şuradan 14'ü aldım.
So there you go, 826 winners, guys.
Şuradan 8'i aldım.
Henry, Harry, Saab, Team, congratulations.
Şuradan da 0 aldım. Bu ele biraz yüklendim.
Cold numbers right now, 36 red, 28 black, 32 red, 33 black, and 20 black. Those five are the cold numbers, 36 red being the coldest one to line up.
Hadi bakalım. Özellikle 14 ve 0'ın olduğu yerlere biraz daha fazladan yüklendim.
Betting time closed, ladies and gentlemen, guys.
Toplamda 4760 liralık bir bahis yaptık.
Here we go.
Bir yıldırıma ihtiyacım var. 30 numarada 500 katı.
So we got 30 red, 33 red, 500x.
Var ya, tiryakisi olurum. Nedir? 0 mı? Alalım bebeğim.
3 guys, that is 31
7800 lira. Ne dedim? 0 ile 14'e biraz fazla yükleniyorum dedim. Tam da tahmin ettiğim gibi geldi.
823 winners, guys. Spider, Pavlenka, player team, you guys are the top winners.
Hemen 0.
Congratulations, thank you, game.
Şuradan 14.
Why is plural for a lot of Latvian names?
Şuradan 8.
Because that's just the peculiarity of our language.
4200 liralık bir bahis yaptım dostlar.
Like 99% of all male names are pronounced with the S at the end.
Hadi bakalım. Bu benim son bahisim olsun dostlarım. Gerçekten güzel bir para kazandım.
So if it's Robert, then it's Roberts.
Bu eli de almak istiyorum.
If it's Edward, it's Edwards.
Güzel bir para kazandım.
If it's Tom, it's Toms.
Hiç bu parayı piç etmenin anlamı yok. Güzel abi.
17, 19, 22, 200x,
19-22. Çok güzelsin. 150 ve 200 katı. Bir de bunları yakalarsak var ya ihya oluruz. 19-22 dedim sana. Yes be! 22 200 katı.
2 black.
İşte budur bebeğim benim. Dostlar konu tartışmaya kapalı.
Got it.
1600 lirayla gelip 54.000 lira yaptım kasamı.
780 winners, guys. 177 winners.
Taktiğim nasıl ama?
Names.
Taktik var ya mükemmel mükemmel.
79, Doberman, Ganga, Top. You guys are the top winners.
Gerçekten
Congratulations.
bunun üstüne söylenecek söz yok. Varsa daha iyisi buyursun gelsin.
Yes, webcam, we got it.
1600 liradan 54.590 liraya yükseldik.
Nice. Hey guys, by the way, anyone here from Poland?
Mükemmel bir oyun, mükemmel bir kazanç.
Just wondering, anyone here from Warsaw?
Benim kumarım burada biter dostlar. Bu videoya özel güzel bir çekiliş yapacağım.
Warsaw?
Kazancımın bir kısmını paylaşacağım.
Let's go, let's continue. Here we go, guys. Let's play.
Çekilişle dağıtacağım. Çekilişe katılmak isteyenler bu videoya bir yorum yapıp Instagram hesabımı takibe alsın.
Lightning 12, 75, 30, 200x 30.
Güzel bir çekiliş yapacağım. 20 kişiye, evet arkadaşlar, 20 kişiye ne kadar yapabiliriz?
Another lightning, 25 red, 100x this time.
Hemen bir hesap yapalım.
We got it.
14 winners, guys, 515 likes.
20 kişiye 200'er lira para atacağım.
Smith Dance and Cold Man, you guys are the top winners.
Bu videoya güzel bir yorum yaparsanız ve Instagram hesabımı takibe alırsanız çekilişte 20 kişiye 200'er lira para atacağım.
Congratulations. Well done. I'm going to be going to Warsaw actually in a couple of days, so I was wondering if maybe someone can suggest me some sites to see or maybe some things to do, maybe some restaurants to visit, you know, so I will not be so lost there when I arrive.
Herkese bol şans parası olsun. Herkes para kazansın. Instagram hesabım videonun açıklama kısmında linki mevcut. 25'e de 100 katı attı. Ulan devam etseydik alırdık ha. Bakayım.
Alright, guys, here we go.
25 2 oradan.
Go for me to black 34, black 34, red, 100x all 300 right now.
Yok. Bu sefer alamazdık. Neyse siktir et onu. Instagram hesabım CasinoHikmet. Videonun açıklama kısmında linki mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Oynadığım, güvendiğim ve önerdiğim firmaları da sizler için yoruma sabitliyorum.
30 red, guys, a little bit high in the section, but high even number right now.
Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar.
800.